Son tadımımız Nuray Sultan'la olacak. Ağzı kulaklarında.
Kız sus. <laughs> Utandım vallahi billahi. Krize girdim burada gülmesin. Yemek tadamayacağım bu sefer zaten bir şey anladığım yok.
Ben çok sevindim senin adına.
Teşekkür ederim canım.
Hayırlısı olsun.
Tadı çok güzel çorbanın esasen.
Hı hı.
Ama sadece görselliğe de bakıyoruz, ekmeğe de bakıyoruz ya Nursel Hanım. Ekmeğin içi pişmemiş.
Güzel kabarmış mı?
Güzel de kabarmamış. Ya, ne, ne, yani fırının azizliğine uğramış herhalde. Ama çorbasının eti pişmiş. Ee, çorbası özdeşleşmiş kim yaptıysa gerçekten.
Kıvamı da yerinde mi?
Kıvamı falan gerçekten yerinde ama e, bilmiyorum. Tadı gerçekten güzel.
Tamam.
Kim yaptıysa yani. Ama ekmeğinden dolayı pek beğenmedim açıkçası.
Afiyet olsun.
Bunun çorbası da e, koyu olmuş, güzel olmuş. Ekmeği şey olmuş, biraz kabarmış. E, normalde kabarması gerekiyor zaten ekmek.
Tamam.
Eti de bire göre daha iyi pişmiş geldi.
Tamam. Bir sorum var. Şimdi birin normalde kıvamına çok güzel olmuş dedin.
Evet.
Şimdi buna koyu dedin.
Şeyi, o çok, e, iki daha iyi geldi.
Hangisini beğendin?
Şöyle, neden iki daha iyi geldi? Normalde çorba dediğin, e, öncekilerde de bile çok cıvık olana bir veriyoruz.
Hmm.
Birazcık yani çorba içtiğimizi anlayalım. Biraz koyu olması gerekiyor gibi geliyor bana.
Şu an onun daha cıvık olduğuna mı karar verdin?
O biraz daha cıvık.
Tamam.
Evet, o yüzden. Ekmeği bunun ona göre daha iyi.
Hı hı. Ekmeğini beğendin, etlerini beğendin.
Eti de pişmiş, evet.
Tamam. Beğendiysen geçiyorum.
Bunun da eti ekmeği güzel de Nursel Hanım, onun eti daha çok hoşuma gitti. Neden acaba bilmiyorum.
Onun, bu munun, bunun, ikinin mi?
Evet, iki numaranın eti daha şey pişmiş gibi geldi. Yoksa bu da çok güzel bir tabak. Özdeşleşmiş. Yani nasıl böyle sirke şey tadı ağzıma geldi.
Hı.
Güzel yapılmış.
Süper.
Evet.
Kıvamını da beğendin mi çorba olarak?
Kıvamı da iyi yani. Bire göre çok çok iyi yani.
Ekmeğini
Ekmeği de iyi, evet.
beğendin sanırım.
Evet, iki tabağı beğendim.
Üçüncü tabağa da geçtik.
<laughs> Yandın mı? Ne oldu? <laughs> Konular tabii birazcık şey değil mi?
Hep şeyli sarı, sa, şey sarımsaklı ya böyle. Ee, hepsi bir ay, aynı anda içince ateş bastı içimde.
Ateş bastı diyorsun. Nasıl buldun?
Vallahi bu tabak da güzel. Şöyle güzel, ekmeğini kim yaptıysa güzel yapmış, kabarmış. Mesela bir hiç olmamış.
Peki eti,
Eti de güzel. Ee, iki numara gibi eti e, pişmiş. Yani şey e, nasıl söyleyeyim, böyle çiğ bir et gelmedi ağzıma. Etleri güzel pişirmişler.
e, çorbanın kıvamı,
Özdeşleşmiş. Çorba biraz zaten hani diyorum ya biraz e, cıvık olmamalı yani bence. Hani içtiğine değsin, sıcak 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 olsa daha iyi olur esasen.
yani bu kıvam istediğin, bu kıvam istediğin kıvam mı?
Şimdi Nursel Hanım burada soğuyor biliyorsunuz çorbalar zaten. Hani sıcakla gelse yense belki e, daha da güzel gelir. Mesela öbürleri de güzel gelebilir ama aralarından seçeceğim. Ama hangisini seçeceğim ben inan ben de bilmiyorum.
Vay vay vay, puanlara bak. Nuray Sultan, son yedi çeyrek, birazdan saniyeler sonra günün en yüksek puanını alanın yakasına takılacak. Lütfen o e, ne diyeyim ciddiyette puan ver.
Şuna bir bir vereyim de aklımdayken.
Birinci tabak bir puan.
Şuna da bir vereyim.
Üçüncü tabak bir puan.
İki tabak arasında kaldım Nursel Hanım. Ee, şuna beş vereyim.
İkinci tabak beş puan.
Olsa da olmasa da bir vereyim. Beğendim ama yapacak bir şey yok.
Dördüncü tabakta bir puan.
Zaten bilsem de bilsem de eksi alıyorlar.
Vay vay.
Bilmesem de beş verdim, ne oldu? Hiçbir şeye yaramadı.
Aman bir kere aldı ya sen de.
Olursa olur, ne yapayım, olmazsa olmaz.
Hemen suçu bana atıyor.
Çok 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 cesur bir puanlama yaptın.
Yani.
Şimdi böyle bir puanlamada Damla'yı bulduysan bir de bu haberin üstüne Allah düğünümüz var, oynarız vallahi. He? Yakışır oynamak. <laughs> Evet, üç tane birden bir tanesi bu tabağa ait. Acaba sahibi kim? Bir puan alan gelinimiz. Açar mısın görelim? Hasret.
Çorbam güzeldi Nuray teyze. Gene lezzet aldım. E, bekliyordum zaten bir vermeni çünkü fırının azizliğine uğradım bugün. Ee, ekmeğim olmadı zaten.
Kesin.
Herhangi bir şekilde bir yorum yapamıyorum o konuda ama çorbam aslında olması gerekendi. Siz de gene mesela dediniz ki biz çorbalarda koyu kıvam arıyoruz diye ama e, koyu kıvam aradığınız zamanlardaki çorbalar ya mercimek çorbası ya sebze çorbasıydı. Bu ikisi de değil.
Ama evet.
Bunda e, koyu bir kıvam olmaması gerekir. Yani aslı öyledir bu çorbanın. Hani Yani bunu böyle koyu bir şekilde yapılmaz. Özü o. Yani yiyen de onu öyle yiyen de hiç görmedim, yemem de asla. Ben çok koyu çorba severim. Mercimek çorbasında, tarhana çorbasında, sebze çorbasında. Ama bu tarz işkembedir, kelle paçadır, bunlarda koyu kıvam olmaması gerekir. Yani öyle yiyeni hiç görmedim, kendim de yemem. O yüzden benim çorbamın kıvamı lokantada yenilecek bir seviyedeydi ve her zaman yaptığım seviyedeydi. Ama ekmeğim istediğim gibi çıkmadı. Ee, o yüzden zaten bir vermenizi bekliyordum. Çünkü orada baktığınız zaman en bariz bir alınabilecek ekmekten dolayı olan tabak oydu. Yorum yapamıyorum.
Şimdi şöyle bir şey e, Hasret. Çorbanın tadı gerçekten ilk başta da söyledim çok güzel. Ama bir tık koyu olması gerekiyor.
Bu çorbada olmaz.
Burası biliyorsun, burası biliyorsun ne ev ne e, lokanta.
Şimdi tiyonuzdan bahsetmiyorum. Çorbanın aslını sö- Hayır.
Tiyomuz değil zaten. Biz çorba çıkacağını zaten bilmiyorduk biliyorsun. Kayınvaliden de bilmiyordu.
Burada da bir bir var. Üç tane birden. İkincisi de üçüncü tabağa ait. Nuray Sultan, aslında beğendin bunun kıvamını gibi geldi bana. Ha?
Evet ya.
Evet.
Ama kararsız kaldım. Şunun tadı daha şeyime gitti bilmiyorum.
Kararsız kaldın. Peki. Bakalım ikinci bir hangi gelinin? Bir puan alan gelinimiz, açar mısın görelim? Aslıhan.
Aslıhan tabii ki. Yani yine beğenip bir verdiğim bir tabak.
Yani ben...
Ekmeği fazla kızarmamış mıydı? O yüzden mi verdin?
Yo, alakası yok.
Ha?
Hepsi kızarık değil.
<clears throat> Bak onu geç zaten.
Ona bakarsan dört ona bakarsan en kızarık hamur, kızarığa vereceksin diyorsun ya, en kızarık buna vermem lazım.
Ben diğer ikinciyle dördüncüye bakıyorum. Evet.
Ben sadece çorbasından dolayı ve e, bilmiyorum, bu çok e, tadı çok güzel birincinin.
Bence de ona vermen lazımdı.
İkincisi de güzel, üçüncüsü de şu biraz koyu geldi, çok koyu geldi. En ortası buydu, çorbasından dolayı verdim. Ne fazla koyu yapmış, ne açık yapmış.
Ama sen bunun da kıvamını beğendin. Bak çok, yani çorba zaten böyle olur yani. Ne, ne bekliyorsun çorbadan?
Doğrudur ama bu artık bitti. Çok puanlar kaçırdık biz biliyorsun.
Vallahi billahi ömrümden ömür gitti sana laf anlatana kadar. Beyhan teyzeyi al, tartıya koy, seni de koy, aynı çıkar. Hiçbir değişiklik yok. Biz de altı aydır buradayız. Ya bu kadar olmaz ki. Bu kadar olmaz ya. Azıcık biraz dinle ya. Di- Vallahi var ya böyle bir şey olamaz ya. Na- vallahi bıktım ya. Daha yayına girmeden önce şu tezgahın önünde dedim ki sana, ki onu da söylemeyeceğim.
Ben söyleyeyim mi?
Ben ekmeğin altına bak dedim. Ekmeğin altına bak dedim.
Tamam, altına bak dedin.
Koyu varsa dedim ver biri dedim. Tamam mı?
Hı.
Sana da ondan verdi biri.
Tamam.
Tamam mı? Onu da söyleyeyim.
Yo, hiç ekmeğin altına
Altına bakmadı bile.
Neyse, neyse,
bakmadım ki.
Altına bile bakmadı.
neyse dediklerimin hiç harfi harfiyetine yine uçtu aklın.
Ben bir şey söylemiyorum.
Damla daha tabağın açılmadı ya.
Sana artık benim, ben sana derdimi anlatamıyorum.
Bir dakika.
Belki de seni buldu yani. Ben anlamıyorum ki.
Evet.
Bulamamışım ki konuşuyor demek ki, ne bileyim.
Nereden biliyor ki karşıdan görmeyle?
O anlar ya, bulamadım demek.
Gelinimiz sona kaldı. Ya Yeşim ya kendi gelini Damla günün son beş puanını aldı. Belki de çeyreği kazananı değiştirdi Nuray Sultan. Belki de gelinini çeyrekten etti. Göreceğiz. Beş puanın sahibi gelin. Bakalım Yeşim bugün bir beş almayı başarabilecek mi kayınvalidelerden? Yoksa kendi gelini Damla mı beş puanı kapacak? Açıyoruz son beş puanımız. Açtık. Yeşim.
İnanmıyorum.
Kahretmesin ya.
Bir baksana o tabağa, bak bak.
Kahretmesin.
Demek ki mamayı ben
Bak bir tabağa.
Ben kaçtım.
yapmamışım.
Tüh. Vallahi bilemedim ya. Ona verecektim, vazgeçtim.
Canıma yetti zaten.
Ne or yani ne cıvık ne katı, ortayı yapmışım işte.
Canıma yetti ya. Kabarmış ya. Kabarmış. Ki söylüyorum ağzımla. Kabarmayan bir şeye puan verme.
Beş dört yapacaktım kızan diye yapmadım.
Damla.
Bir yapsam da bir şey değişmiyordu ya.
Bak. Sen bir önceki tabakta geldin, her tabağa baktın. Kendi tabağını gördükten sonra dedin ki benim kaynanam kesin beni bulacak. Çünkü kaşarların kızarmıştı. Hiçbirimizin kaşarı kızarık değil ki şef bunu kaşarlar kızarmayacak dedi.
Şimdi tamam.
Baksana kaşarına.
Şimdi çok zehir gibi beynin var ya senin, zehir gibi.
Öyle Allah'a şükür.
Şimdi ben fırınıma attım, tamam mı, kaşarımı? Ondan sonra eridi. Tekrardan fırına atmamız gerekiyor ya. Bize tekrardan geliyor ya. Benim fırınımı şef de gördü, ben kapattım, tamam mı? Ama ve lakin benim fırınımın sıcaklığı benim kaşarımı kızarttı. Tamam mı? Söyleyeyim mi? Yani senin artık ben insanlara çamur atmandan, böyle kendini müfettiş sanmandan, kendini burada adliye koridorlarında geziyormuş gibi sanmandan bıktım yani.
Süremizi nasıl ayarlıyoruz? Hepimiz ayarlayabilmiş miyiz? Üç kişi ayarlamış mı o süreyi? Sen de ayarlamak
Ya Damla ayarlayamamış.
Tamam, cevap
zorundasın.
Ya Aslan,
verme, boş ver.
Ayarlamak zorundasın.
burada bizim yaptığımız hataları takip eden kişiler var.
Herkes ayarlamış, sen...
Ederim tabii ki.
Allah Allah.
Sürekli sürekli senin dillendirmene gerek yok.
Ben ederim valla.
Ara karıştırıcı.